Evet arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ürün inceleme ve kutu açılış videosu çekeceğiz. Uzun zamandır takipte olduğum bir akıllı saat vardı. Daniel Klein'ın akıllı saati. Ve en sonunda sipariş verme fırsatı buldum geçen hafta. Birkaç gün önce elime ulaştı. 2 gündür bu kutuyu açmak için sabırsızlanıyorum. Sırf sizlerle birlikte kutu açılış ve inceleme videosunu çekebilmek için 2 gündür evde beklettim. Piyasadaki çoğu akıllı saat maalesef Apple Watch'un çakmasını üretmeye çalışıyor. Daniel Klein'ın akıllı saati şekil olarak diğerlerinden ayrılıyor. Biraz daha yuvarlak bir tasarım var. 4 tane rengi bulunuyor. Siyah, beyaz, mavi ve pembe rengi. Bana biraz Samsung Watch'u anımsattı. Samsung Watch kullananlar veya takip edenler bilir. Samsung Watch'ta da yuvarlak bir tasarım kullanıyor saatte. Son olarak bu saatin fiyatına gelecek olursak saatin fiyatı 200 TL. Ben sipariş etmeden birkaç gün önce 250 liraya çıkmıştı. Yani siz bu videoyu izlediğinizde saate zam gelmiş veya indirime girmiş de olabilir. Haydi gelin şimdi sizlerle birlikte bu kutu açılış videosunu gerçekleştirelim. Ürün burada da gözüktüğü gibi TikTok şirketinden geliyor. tiktak.com.tr. Şöyle kutu açılışını gerçekleştirelim buradan. Şuraya fatura koymuşlar. Evet, faturamız bu şekilde. TikTok'a ait. Şöyle bunu bir kenara koyalım. Evet, şimdi kutu açılışını gerçekleştiriyoruz. Bakalım ne çıkacak? Yerde çıkabilir mi acaba? Şöyle 200 liralık Daniel Klein'ın akıllı saati. Evet, kutudan bizi böyle bir şey karşıladı. Kutu aynen bu şekilde. Daniel Klein. Kutu tasarım gerçekten şık. Burada arkasında özelliklerini söylemiş. Yan tarafta da hangi renk seçeneği olduğu işaretlenmiş durumda. Özelliklerine bakacak olursak saatin arkasında Smart Mode, oksijen monitörü, arama, yürüme kontrolü, ateş ölçümü, uyku kontrolü diyor, kalp atışı, ekran ışık kontrolü, kamera kontrolü, mesaj kontrolü, ultra thin body, vücut analizlerini yapabilmeniz için özellikleri bulunuyor. Kutunun arkasında yer alan bu kare kod muhtemelen cihaza kurulum yapmamız için lazım olacak. Ve TikTok kutusunun içinden 100 liralık bir hediye çeki çıktı. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Detaylarına baktığımızda TikTok sitesinden yapacağınız 300 liralık alışverişte 100 TL bir indirim kazanıyorsunuz. Bunu belki takipçilerimize de hediye edebiliriz. Şu an bilmiyorum, bakalım. <laughs> Şimdi saatin kutusunu açalım. Evet, bıçağımızı da ortadan kaldırıyoruz. Bıçaklık bir durum yok. Evet, şu şekilde kutu açılıyor. Gerçekten muazzam. Şu şıklığa bakar mısınız? Çok hoşuma gitti. Buradan çıkartalım.
Şöyle. Saat bu. Yani benim gerçekten tasarımı çok hoşuma gitti. Evet, saatimizi böyle koyduk. Şimdi kutusunun içine bakalım. Şuradan bir koruyucu kapak çıktı. Burada kullanım kılavuzu yer alıyor. Android sistemi 5 ve üzeri için, iPhone'lar için 9 ve üzeri için uyumlu diyor. Belgeyi de böyle koyduk. İçinden şarj adaptörü çıktı. USB'li bir şekilde USB ile şarj oluyor. Muhtemelen şu yuvaya yerleştiriyorsunuz saati. Şurada bir şarj pimi bulunuyor. Yani bende bıraktığı ilk izlenim çok güzel oldu. 100 liralık hediye çeki de gerçekten iyi. Gerçekten çok şık. Siyah rengi tercih ettim ben. Evet, ekranın üzerindeki koruma bandını çıkartıyoruz. Şu şekilde. Açma tuşuna basılı tutuyorum. Şu an saat açılmadı. Bunu bir şarja takmamız lazım. Pimden çıkarması bu şekilde oynar başlıklı pimleri var. Buradan çektiğiniz zaman pim gevşiyor ve pimi çıkartabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Evet, hemen çıktı şu şekilde gördüğünüz gibi. Diğerini de çıkartalım. Evet, çok kolay bir şekilde çıkıyor gördüğünüz gibi. Saatin kasası bu şekilde. Daniel Klein KB19 Pro yazıyor arkasında. Kalp atış sensörü de var. Şarj yuvası bu şekilde açılıyor. Kapaklı bir sistem. Saati yerleştirip kapatıyoruz. Güzel bir sistem. Ha, mıknatıslı olsaymış daha iyi olurmuş. Ama 200 liralık bir saat için gerçekten çok güzel. Şimdi bunu şarja takalım. Burada bulunan powerbank'imizi de takıyoruz. Evet. Ekran geldi bize. Daniel Klein D Smart şeklinde bir ekran geldi. Evet, şu an burada şarj oluyor ibaresi çıktı. Doluyor diye. Bu arada kordonlarınızı çıkarmanıza gerek yok. Çünkü kenarda bir boşluk var. Yani direkt kordonlar takılı olarak da şu şekilde şarja takabilirsiniz. Kordonları ben sadece kolaylık olsun diye çıkarttım. Bu şekilde şarjı doluyor şu an. Evet arkadaşlar, saatimizin kordonlarını taktık. Yaklaşık bir yarım saat şarj ettikten sonra %50 civarında şarj oldu. Şu an saati kullanmaya başlayalım. İçerisindeki menüleri bir göz atalım ne var diye. Saatin arka planı bu şekilde. Buradan açtığımız zaman aşağıya doğru menü geçişleri gerçekleşiyor. Şimdi kurulumunu da gerçekleştireceğiz. Telefonumuzu öncelikle açalım. Açtıktan sonra kamera uygulamasını açıyoruz. Kutunun arkasında yer alan bu kare kodu taratacağız. Bu şekilde tarattığımız zaman hemen bir bildirim sayfası geldi. Buraya basıp açıyoruz uygulamayı. Bizi direkt uygulamaya yönlendirdi. Buradan yükle diyeceğiz. Evet, şu an uygulamamız açıldı. İngilizce bir arayüz bizi karşılıyor. Yukarıda cinsiyet seçmemiz isteniyor. Buradan doğum günümüzü rastgele giriyoruz. Evet, buradan doğum gününü kaydettik. Boy soruyor. Buradan boyumuza girelim. Kilo 76 kiloyum. Buradan onaylıyoruz. Erişimlere izin vermemiz lazım uygulamayı kullanmak için. Evet, izin verdikten sonra buradan cihaz eklemesini yapacağız. Ondan önce bir genel sistemin arayüzüne bakalım. Buradan adım takibi, uyku takibi ve konum bilgilerini bulabiliyoruz. Bu sekmeye geçtiğimizde bildirimler, alarm, buradan kamera uygulaması, diğer ayarların olduğu menü ve buradan da güncelleme yapabileceğimiz bir sayfa geliyor. Son menüde ise buradan profil bilgilerinizi güncelleyebiliyorsunuz. Adımlarınızı, hedeflerinizi buradan değiştirebilirsiniz ve diğer bilgiler de bu şekilde. Şimdi en başa gelip buradan cihaz ekle diyeceğiz. Cihazı bulmasını bekliyoruz.
Evet, buradan cihazı buldu. Hemen şuradan basıp eşleştirmeye başlıyoruz. Evet, cihaz kurulumunu tamamladık. En üstteki sekmeden cihazımızın arayüzünü seçebiliyoruz. Hemen buradan gösterelim. Saati açtık. Şu an bu işaretli bu arka plan. Buna geçtiğimiz zaman bu da değişiyor. Ve yeşil olana geçtiğimiz zaman bu da değişiyor. Ben şimdi yeşil olanı bırakacağım. En çok hoşuma bu gitti. Nereden bildirim gelmesi istediğinizi buradan seçiyorsunuz. Buradan kamera uygulamasını açabilirsiniz. Buradaki diğer ayarlar menüsü var. Buradan da güncellemeleri yapabiliyorsunuz. Yan sekmeden de profil ve diğer amaçlarınızı buradan, hedeflerinizi buradan işaretleyebilirsiniz. Uygulamanın baş menüsünde yürüyüş takibi, uyku takibi, kalp atış sensörü, vücuttaki oksijen sensörü, sıcaklık ve konum bilgileri de bulunuyor. Uygulamamız genel olarak bu şekilde. Uygulamada İngilizce dil desteği mevcut maalesef. Türkçe bir dil desteği yok. Türkçe dil desteğinde gelmesi yakın zamanda bekliyoruz. Umarım yollarlar. Uygulamada İngilizce dil desteği var ama temalardaki dil desteklerinden gün, ay kısımları telefonda Türkçe olarak gözüküyor. Mesela bunu ayarladık. Buradaki gün Perşembe olarak gözüküyor. Yani telefonun dili kısaltmalarda Türkçe olarak ayarlanmış. Bu konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Neyin ne olduğunu az çok anlarsınız. Genel uygulama kontrolünü de bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Telefonu bağladık. Evet, saatimiz burada. Bu şekilde ilk açtığınızda böyle bir menü karşılıyor bizi. Aşağı kaydırıyorsunuz. Adım sayısı. Aşağı kaydırdık. Burada sleep uyku bölümü var. Muhtemelen bir uyku takibi yapıyor kendisi. Bir kez daha aşağı kaydırdık. Kalp atışı ölçümü yapıyormuş. Bu şekilde bir deneme yapalım. Evet, bir değer gösteriyor. 54, 53, 52, 51, 50. Bunun doğruluğunu daha sonra ben kendi telefonumdan da test edeceğim. Samsung'larda S10 serisine kadar nabız kontrolü ve oksijen kontrolü yapılabiliyor. Oksijen değeri ölçümlerini yapıyor. Buradan da hava durumunu görebiliyorsunuz. Yarın 26 derece diyor. Akşam 18 derece diyor. Şu an hava 21 dereceymiş. Bu hava durumu meselesi çok iyi. Buradaki sport sekmesinde aşağıda eğitim yazıyor. Bir buna bakalım neler varmış. Bastık: yürümek, koşmak, bisikletçilik, atlamak, badminton, basketbol, futbol. Bu şekilde çıktı. Mesela yürümeye bastık. Burada süre sayıyor. Kaç kalori yaktığınızı, kaç adım attığınızı, kaç kilometre yürüdüğünüzü ve kalp atış sensöründen de gelen sonuçları size gösteriyor. Bu güzel olmuş dördünü bir arada göstermesi. Örneğin basketbol oynuyorsunuz. Bu şekilde buradaki attığınız adım sayısını, kalp atışınızı, yaktığınız kaloriyi gösteriyor. Aynı zamanda burada geçen süreyi de görmüş oluyorsunuz. Son olarak bir ayar menüsüne bakalım. Ayar menüsü için sağa kaydırdığımızda buradan kapak çıktı. Buradan kronometre çıktı. Geri çıkmak için de soldan sağa doğru kaydırmanız gerekiyor. Şu şekilde geri çıkıyor. Parlaklık kontrolü. Ben en parlaklık kullanmayı severim saati. Bu şekilde olsun, ayarladık. Geri çıktık. Sıfırlamaktan bahsediyor. Sıfırlayalım mı? Hayır. O hakkında diyor, cihaz hakkında. Cihaz hakkındaki bilgiler de bu şekilde. Saat genel olarak bu şekilde. Diğer akıllı saatlerden çok farklı olarak bir özellik sunuyor diyemeyeceğim. 100, 200, 300 TL bandındaki tamamı kalp atış sensörü, nabız kontrolü, oksijen kontrolü, adım sayma, uyku takibi, alarm, mesaj gösterme gibi özellikler Zaten gösteriyor. Ben saati sadece tasarımı hoşuma gittiği için almıştım. Sade şık bir tasarım var. Diğer Apple Watch'un benzeri saatlerde de durum aynı. Artık herkes de görebilirsiniz o saatleri. Onun da örneğini göstereceğim. Bu şekilde piyasadan bulabileceğiniz Apple Watch benzeri saatler bulunuyor. Hangisi daha şık geliyor kişiye göre değişebilir tabii ki. Ben daha çok yuvarlak tasarımları sevdiğim için yuvarlak saat tercih ettim. Bu şekilde Apple Watch benzeri bir saatte kullanabilirsiniz. Bunların da fiyatları yine 200-300 TL arasında değişiyor. Cihazda hareket sensörü var. Hareket ettirdiğiniz zaman ekran geliyor. Ayrıca ekrana çift dokunduğunuzda ekran açılıyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Genel olarak saati inceledik bu şekilde. Evet, telefona bildirim geldi şu an ve ekranda gözüktü. Bu şekilde. Aynı zamanda kutunun üzerinde gösterilen bu saat ekranı maalesef saatin tamamında bulunmuyor. Bunun içerisine kare bir monitör yerleştirilmiş. Kutuda bir aldatmacı yapmışlar açıkçası. Şu şekilde yan yana gösterecek olursak farkı anlarsınız. Yani burada ekranın ortasında yer alan saat burada biraz daha genişletilerek gösterilmiş. Evet arkadaşlar, akıllı saatimizi sizlerle birlikte inceledik. Gördüğünüz gibi düşük bütçeyle alınabilecek güzel bir saat. Ben zaten saati tasarım için almıştım. Sunduğu özellikler diğer akıllı saatlerle nasıl kıyaslanabilir diye soracak olursanız tabii ki pahalı modellerle kıyaslamak yanlış olur. Çünkü 2000-3000 TL'ye satılan saatler çok profesyonel özellikler sunduğu için bundan öyle bir beklenti içerisinde olmayın. Ama piyasada bulunan diğer 100, 200, 300 liralık fiyat bandındaki saatlerle tamamı zaten birbirine benzer özellikler gösteriyor. Bunda da tüm saatlerde bulunan standart olarak spor modu, oksijen kontrolü, arama ve mesaj kontrolü, kalp atış sensörü, uyku sensörü, yürüme, adım kontrolü, kalori yakımı, kamera kontrolü gibi temel özellikler bulunuyor. Bunlar zaten bütün saatlerde bulunuyor. Ekstradan sunmuş olduğu bir özellik yok. Dediğim gibi tasarımı için alınabilecek bir saat diye düşünüyorum. İlk defa akıllı saat alacaklar için ise faydalı bir ürün olacaktır. Bu saatin tasarımı ben biraz daha oval şeklindeki saatleri sevdiğim için hoşuma gitti. Daniel Klein'ın bu akıllı saatini genel olarak beğendim. Saatin beğendiğim bir özelliği ise waterproof, yani su geçirmez olması. Bu su geçirmezliği şöyle algılamayın. Saati kolunuza takıp havuza veya denize girmeye kalkmayın. Buradaki su geçirmezlikten kasıt aslında suya karşı dayanıklılık. Yani saat kolunuzda takılıyken bir su sıçradığında veya bir yağmur yağıyorsa tabii ki sürekli yağmura temas etmeme koşuluyla üzerine dökülen ufak sıçramalarda dayanıklı. Bu saat incelemesinde en çok hoşuma giden ise sipariş ettiğimiz TikTok sitesi. İçinde 100 TL'lik bir hediye çeki yolladı. Bu hediye çekini 300 TL ve üzeri alışverişlerde 100 TL indirim olarak kullanabiliyorsunuz. 300 liralık alacağınız bir saate bu çok güzel bir jest olmuş. Buradan TikTok markasına teşekkür ediyorum. Bu çeki ben kendim kullanmayacağım. Siz değerli takipçilerimden birine hediye etmek istiyorum. Aşağıda linklerde paylaşacağım Instagram sayfamızdan her ayın ilk günü yapmış olduğumuz çekilişlerimizden haberdar olabilirsiniz. Mutlaka Instagram sayfamızı ziyaret edip çekilişlerimize katılın. Bu hediye çekini de çekilişte sizlerle birlikte paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Daniel Klein'ın akıllı saat kutu açılış ve inceleme videosunun sonuna geldik.
Bu tarz faydalı ve yeni içeriklerin devamı için lütfen kanalımızı takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.